Sizlerle birlikte. Evet herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Süper bir'de haritanın dışını nasıl görürüz onlara bakacağız. Bunun bir, benim bildiğim kadarıyla iki yönü var. Birincisini göstereyim. Birincisi daha kolay çünkü. Yani ikisi de kolay da. Şimdi gidiyoruz. Ee, şurada arkadaşlar bir gizli delik var. Bur, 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 bur. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Çok yavaşsın ayıcık. Şimdi burada bir delik var arkadaşlar. Buradan gidiyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Şu dolabın üstüne çıkıyoruz. Sonra e, şu emo emoji var. Bunlardan ağaç emojisi şey olmamız gerekiyor. Ağaç olmamız gerekiyor. Ağaç, ağaç. Ağaç olma. Hep, e, ağaç olma. Heh. Ağaç olduktan sonra böyle haritanın dışını görebiliyoruz arkadaşlar. Böyle ayı, ayıları böyle görebiliyoruz. Bakın bir anda oyun bug'a girdi. Sonra diğer yolu hemen şeye gidelim. D J'in olduğu yere. Hemen D J'in olduğu yere gidiyoruz arkadaşlar. Ya bu. Şimdi arkadaşlar buradan e, kamera modunu açıyoruz. Şuraya geldiğimiz zaman bir dakika. Böyle haritanın dışını görebiliyoruz. Bakın kovandaki yeri. Hatta kovan görmeyen, görmek isteyenler varsa buradan görebilir böyle. Hatta şurada durun arkadaşlar. Şurada gizli bir ton olduğunu da görebilirsiniz. Ee, böyle açık. Böyle her görebilirsiniz. Ama arkadaşlar böyle bir yere gittiğiniz zaman artık olduğunuz yere gidemiyorsunuz. Böyle kalıyor. Ve ayrıca gökyüzü böyle oluyor. Normalde gökyüzü böyle değil. Ama böyle oluyor arkadaşlar. Kamera modunda yaptığınız zaman. Ama burada görüyorsunuz havayı. Buradan gittiğimiz zaman gökyüzü normal şekline dönüyor. Ama kamera modunda öyle kalıyor.
Böyle. Bu da böyle bir gizemdi. Bir de arkadaşlar fark edenler var mı bilmiyorum ama bunun ne olduğunu bilmeyenler varsa şu disco şeylerinin şeyi işte o da. Ve burada da bir tane gizli sandık olduğunu göstereyim bilmeyenler için. Ve böyle arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bunları gösterdim size. Biliyorum bu video birazcık şeydi, azdı. Ama başka video, ne videosu çekeyim ya da hangi oyunu oynayayım? Siz dediğim gibi yorumlara yazın. Ee, yani yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Yorum yazarsanız sevinirim. Yani emin olun neredeyse tüm istediklerinizi yaparım. Ee, zaman olursa. Yani her zaman her müsait olduğumda yaparım istediklerinizi. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Like atmayı unutmazsanız sevinirim. Umarım videomu sevmişsinizdir. Görüşürüz.